Şimdi futbolcular böyle eşofmanla gezmeyi severler.
Evet.
<laughs> Takım elbise.
Evet.
Zorluyor mu?
Ya şimdi şöyle tabii e, neredeyse hayatımızın büyük bölümünü geçmişte eşofmanla, şortla, terlikle geçirdik, spor ayakkabıyla geçirdik. Daha sonra tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldikten sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuralları var. Bu giyinmeyle ilgili, kostümlerle ilgili. Erkeklerde takım elbise, kravat zorunluluğu var. Tabii ilk zamanlar biraz daha fazla zorlandık ama dört dönem oldu. Alıştım ben de.
Bir de şöyle bir durum var. Siz vekil olduğunuz için hani böyle işte korumasıydı, o suydu, böyle kalabalık bir güruhla hareket ediyorsunuz. Halbuki hep yalnız adamdınız siz. O, o etkili oldu mu? Yordu mu sizi?
Yo aslında e, futbolla siyasetin şeyini soruyorlar. Benzerliği var mı? Aslında çok benziyor.
Hmm.
Şöyle çok benziyor. E, futbol toplumla yapılıyordu.
Hmm.
E, geldik siyaset de toplumla yapılıyor. E, futbolda böyle taktikler vardı. Geldik siyasette de taklit, e, taktikler var. Hep böyle bir kalabalığın içindesiniz. Hep halkla berabersiniz. Onun için ben çok zorlanmadım. Yani sanki tabii ki meslek değiştirme gibi oldu. Gerçi meslekte değil milletvekili ama bir statü değişikliği oldu. Ben çok zorlanmadım yani.
Siz bizim gibi, ben de öyleyim. Suyun öteki tarafı derdi babam bize. Babam İzmirli ama annem Selanik'ten gelme onlar. E, o coğrafyayı da çok iyi biliyorsunuz. Hatta soyadınızla eşdeğer.
Evet.
E, o coğrafyada çok acılar te- çekti. Özellikle Srebrenica hiç unutmadığımız hadiselerden biri. Asla da unutmayacağız. E, o coğrafyadan buraya geliş nasıl bir süreç? Saffet Sancaklı nasıl bir çocuktu mesela? Nasıl geldi? Nasıl gelişti her şey?
Evet. Ben tabii bugün e, bir kısmı Sırbistan'da, bir kısmı e, Karadağ'da kalan Sancak bölgesi var. Müslümanların, Türklerin yaşadığı bölge. E, Ben orada doğumluyum. Tutin şehri var. Onun da bir köyü var yukarıda, Lipica. Deniz seviyesinden herhalde böyle bin beş yüz bin altı yüz metre yüksekte bir dağ köyü. Orada doğdum ben. Tabii iki yaşımdayken biz ana vatana geldik. O zaman orada yaşanan birçok sıkıntı var hani Türklük ve Müslümanlık noktasında. Onu yaşatmadıkları için e, sonradan da işte ben Türkiye'de rahmetli babama sorduğumda, baba niye geldik biz o zaman? Çünkü orada ciddi bir sülalenin, bir soy ismin evlatlarıyız, torunlarıyız biz. İsmailagiç sülalesi, İsmailoğulları yani.
Hı hı.
Bizim dedelerimizin dedeleri Karaman'dan oraya göçmüşler tabii.
Oraya gitmiş.
Sonradan da e, tekrardan ana vatana dönmüşüz. Baba dedim o kadar mal mülk, o kadar arazi. Hatta orada bir orman var. Rahmetli dedemin ismiyle anılıyordu. Yani şu birkaç sene öncesine kadar haritada. Dedi ki oğlum dedi, özgür vatan olmadıktan sonra, bayrak olmadıktan sonra, ezan sesi olmadıktan sonra onların hepsi boştur dedi.
Biz geldik Türkiye'ye dedi. Gene de de kazandık. Önemli değil mal mülk dedi. Önemli olan onlar dedi. Onun için geldik dedi. Tabii biz geldik İstanbul Gazi Osman Paşa. O zaman ismi Taşlı Tarla'ydı.
Taşlı tarla.
Tabii Taşlı Tarla.
Aa, çok enteresan.
Tabii e, oraya taşındık. İşte ilkokul, ortaokul, lise orada. Sonradan da bizim işte orada bir takımımız vardı. Mahalle takımıydı önce, Kültür Spor. Bizim abilerimiz vardı orada. Biz tabii çocukuz.
Yıl seksenler.
Yok seksen değil.
yetmiş altı yetmiş yedi mi?
Ee, şöyle değişik bir şey anlatayım. bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde ben dokuz yaşındayım. Şimdiki Beşiktaş Kulübü'nün olduğu yer Akaretler sahasıydı. O zaman Serpil Hamdi Tüzün'le Sanlı Sarıalioğlu Beşiktaş altyapısına bakıyorlar. Her sene, bunu bak herhalde anlatmadım hiçbir yerde. Her sene orada bir turnuva düzenlerdi. Minikler ve Yıldızlar. doksan altı takım katılırdı. Beşiktaş'ın şeyine bak, Serpil Hamdi'nin ve Tüzün'ün ve Sanlı abinin vizyonuna bak.
Sanlı abi.
Bütün İstanbul'u tarayamayacaklarına göre orada turnuva düzenlerlerdi. Bu bir ay sürerdi. Cumartesi pazar oynanırdı orada. Ve en son biz Kültür Spor'la katıldık oraya miniklerde. Finale kaldık biz. Yıldız Spor, Kültür Spor. Ben gol kralı oldum. Yıldız Spor bizi yendi bir sıfır. Yıldız Spor'da kim oynuyor? Gökhan Keskin.
Aa!
Tabii. Oradan Beşiktaş'a aldılar Gökhan'ı. Beni de istediler tabii o zaman. Ee, ama ben Gazi Osman Paşa'da oturuyorum. O zaman üç vesait. İlkokula gidiyorum. O zamanki şartlarda gidip gelme söz konusu değil. Gidemedim Beşiktaş'a. Yani yetmiş altıda gidemedim. seksen yedide gittim sonra ilk işte Beşiktaş'a.
E, enteresan bir hikaye var. Siz üç büyüklerde de forma giydiniz baktığınızda.
Evet.
E, bu hikayeler nasıl gelişti? Oradan oraya, oradan oraya geçişler nasıl oldu?
Şimdi şöyle, ben Beşiktaş'ta ilk e, Vefa'da profesyonel oldum. Vefa'da profesyonel oldum. E, çok iyi oynadım iki sezon orada. Oradan da Beşiktaş'a transfer oldum. Rahmetli Süleyman Seba duyuyor beni. İzlettiriyor. Sonra da kendi izleyecek. Fulya'da Beşiktaş Vefa maçı bağlandı. Hazırlık maçı.
Ha, orada izleyeyim diye.
Tabii izleyeyim diye. Yanlış hatırlamıyorsam maç dört üç bitti. üç gol attım ben. O zaman Ali Gültiken sağ bek oynuyor. Ben de sol açık oynuyorum.
Aha.
Tabii Ali o gün paramparça ettiğim için Beşiktaş'a transfer oldum. Oradan sonra da sezon sonu transfer oldum Beşiktaş'a. Tabii Beşiktaş'ın tam Metin Ali Feyyaz dönemi, işte Ferdinand, Gordon da gelmişti. Hmm. İlk sezon yüzde seksen yüzde doksan oynadım. Hem de çoğunda ilk on birde oynadım. Sonra ikinci sezon bir Eskişehir kiralık var. Sonra bir de Konya kiralık var. Bir sezon sonra. Yani yarım sezon Beşiktaş, yarım sezon kiralık. Sonraki sezon oynamaya başladım ben. Bir de bayağı bir piştim. Anadolu'da gidince Anadolu'da oynamak da zor iştir. Hele böyle büyük takımdan gidip oynamak, hani o düzeni olan, çok iyi düzeni olan bir kulüpten daha az düzeni olan, daha tam oturmamış gidip oynadığın zaman aradaki farkı görüp kıymetini anlıyorsun.
Hmm.
Tam da e, şeye gideceğiz. İsveç'e şeyin Recep'in Rövaşata ile kendi kalemize gol attığı maç, Malmö maçı.
Malmö maçı.
<laughs> Ondan sonra maça gideceğiz. Ordular arası milli takım toplanıyor. E, Fransa'da maç var. Fransa ile berabere kalırsak altmış beş yıl sonra Ordu milli takımı Dünya Kupası'na gidecek. Bir haftada asker aldılar bizi. Ordu milli takımına gittik. Dünya üçüncülüğümüz de var ordular arası doksanda. Oradan da işte tabii antrenmanlara gelemeyeceğim için Sarıyer'e kiralık gittim. Sezon sonunda da e, Kocaeli Spor'a transfer oldum. Transfer olarak gittim yani. Kocaeli Spor'da oynarken tabii hatırlarsanız çok ciddi bir üç sezon geçirdik orada. Yani müthiş bir sezon.
Müthişti.
Galatasaray'a transfer oldum.
Bu arada o Kocaeli Spor'da tesisleşmeler gerçekleşti.
Tabii tabii tabii. Milli takım kamp yapıyordu.
Sefa Sirmen, Sefa Sirmen dönemi.
Tabii. Tabii. Sefa Bey'di kulüp başkanı.
Osijek vardı değil mi?
Yok, Osijek benden sonra Zafting vardı.
Zaftik vardı.
Güvenç Hoca vardı. Sonra Zafting vardı.
Zaftik geldi.
Sonra Zafting'le beraber biz Galatasaray'a geçtik.
Beraber.
Beraber geçtik. İki sezon Galatasaray'da oynadım ben. Kocaeli Spor'a döndüm tekrardan. Ee, o dönemde bazı böyle sıkıntılar yaşandı. Döndüm Kocaeli Spor'a. Tamamen döndüm artık. Yani orada bırakacağım futbolu, orada oynayacağım. Tabii e, Fenerbahçe çok yüksek bir para teklif etti Kocaeli'ne. O zamanki şartlarda böyle inanılmaz paralar yani. Sefa Bey de dedi ki, kaptan dedi kulübün çok borcu var. Bu para Kocaeli Spor'u hem rahatlatacak hem borçlarını ödeyecek hem de para kalacak. Eğer sen de uygun görüyorsan dedi, Fenerbahçe'ye ben dedi anlaştım dedi. Sen de anlaşırsan. Yani bana git dedi işin Türkçesi. <laughs> Ben de Fenerbahçe'ye gittim.
E siz Kocaeli'yi hep kazandırmışsınız yani.
Çok. Hem Galatasaray'a giderken e, çok ciddi bir para ve üç oyuncu. Yusuf abi vardı o zaman. Mustafa bir de Cengizhan. Üçü ve çok ciddi bir para karşılığı transfer oldum ben.
Papa Mustafa mı?
Galatasaray, Pape Mustafa. Üç oyuncu ve çok ciddi para. Yani o zamanki şartlarda çok, hatta diyorlardı işte yüzyılın transferi rakam olarak. Fenerbahçe de aynı şekilde yani Kocaeli Spor'a ciddi paralar bıraktık o zaman.